Şimdi bu da kardeşler Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Özellikle müminlerin kendi arasında konuşmalarıyla alakalı. Müslümanların kendi arasında nasıl sözler söyleyecekler, birbirlerine nasıl sözler sarf edeceklerle alakalı. Allah Subhanahu ve Teala bir ayette diyor ki وَقُلْ لِعِبَادِ يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. Kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler. Birbirlerine karşı sözün en güzelini sarf etsinler. Neden? İnne şeytane yenzagu beynehum. Çünkü şeytan onların aralarını bozar. Aralarını bozmak istiyor yani. Neyle bozmak istiyor kardeşler? Şeytan aramıza neyle bozmak istiyor? Kötü sözlerle. Birbirimize kullandığımız aşağılayıcı sözlerle. Alaycı sözlerle şeytan aramızı açmak istiyor. Bozmak istiyor. Şimdi kardeşler, Müslümanların arasında olan bir hastalık var. O da Müslüman kardeşini alaya alma. Şaka yapıyorum diye Müslümanı alaya alma. Müslümanı küçük görme. Ona güzel sözler değil de onu kırıcı sözler sarf etme. Bu da Müslümanların hastalıklarından. Bakın Kur'an ve sünnet bu meseleye nasıl yaklaşıyor? Bu meseleye nasıl yaklaşıyor? Şimdi birincisi kardeşler, Nebi Aleyhisselatü Vesselam insanlarla alay edenlerin mahşer gününde bazı yaptırımlar uygulanacağından bizlere bahsediyor. Diyor ki kıyamet gününde Allah Azze ve Celle bazı insanları şöyle bir muamelede bulunacak. Cennet kapısındaki bekçiler bazı gruplar diyecek ki gelin buraya, gelin buraya. Hadi cennete gelin diyecekler. Onlar da büyük bir sevinçle, çünkü mahşer alanı büyük bir sıkıntının olmuş olduğu yer. Kafirler dahi artık işimizi görün de artık işimiz bitsin, artık nereye gideceksek gidek diyecekleri bir yer. O kadar fena bir yer yani mahşer alanı. İşte tam o mahşer alanında cennetin bekçileri birilerine diyecek ki gelin buraya. Onlar da büyük bir sevinçle düşünsenize. Cennetlik olduklarını zannedip cennetin kapılarına yığılacaklar. Sonra bir anda cennetin kapıları kapanacak. Onlar geri dönecekler mahşer alanına. Sonra onlar döndüklerinden melekleri bir daha çağıracaklar. Diyecekler ki gelin buraya gelin. Onlar bir daha bir sevinçle gidecekler cennet kapılarına. Bir daha kapanacak, bir daha dönecekler. Bu iş o kadar olacak ki kardeşler. O kadar olacak ki en son yine melekler hadi gelin dediği zaman onlar diyecekler ki ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Yani tabiri caizse yani senin kullarınla alay etmen senin makamına yakışıyor mu diyecekler. Sen niye bize dalga geçiyorsun ya Rabbi diyecekler. Sen niye bizi cennete almayacaksan her seferinde cennetin kapısına çağırıyorsun, geri gönderiyorsun. Çağırıyorsun, geri gönderiyorsun.
Böyle onlarla dalga geçecek melekler. Neden? El cezâ'u min cinsil amel. Ceza amelin cinsindendir. Siz dünyada insanlarla, Müslümanlarla dalga geçiyordunuz. Kaşıyla, gözüyle, konuşmasıyla dalga geçiyordunuz. Fakirliğiyle, zenginliğiyle dalga geçiyordunuz. Zayıflığıyla, şuyla, buyla dalga geçiyordunuz. Bugün de Allah Azze ve Celle melekleri sizlerle dalga geçecek duruma getiriyor. Hem de nasıl bir dalga. Hem de nasıl bir dalga. Cennet ya. O büyük bir sevinci düşünün. O sevincin bir anda hüsrana dönüştüğünü düşünün. Ve bu defaatla devam ediyor. Allah Azze ve Celle onlarla dalga geçecek. Niye? Çünkü onlar dünyada insanlarla dalga geçiyordu. Bir gün Hazreti Ayşe annemiz Safiye annemizle alakalı kıskançlığı tuttu. Dedi ki ya Resulallah, Safiye'nin böyle kısa boylu, cılız olması sana yeter dedi. Yani onun kısa boylu olması, zayıf olmasından birazcık alaya aldı. Nebi Aleyhisselam Ebu Davud'un rivayet ettiği bir hadiste diyor ki ey Ayşe, sen öyle bir söz söyledin ki bu sözü denize bıraksak denizi bozar dedi. Denizi bozar dedi yani. Bu kadar pis bir söz bu dedi yani. Bu kadar çirkin bir söz dedi bu. Nebi Aleyhisselam yanında bir Müslüman alaya anıldığı zaman Nebi Aleyhisselatü Vesselam dermiş ki sahabeler diyor, bütün dünyayı ve içindekilerini bana verseniz ben bunu yapmam. Ben bunu yapmam yani. Bir Müslümanı alaya almam. Nebi Aleyhisselam'ın tavrı budur. Ama bugün biz kardeşlerimizi alaya alıyoruz. Şaka adına. Şaka yaptığımızı zannediyoruz ama alaya alıyoruz halbuki. Ya şakanın mantığı nedir? Talha?
Karşındakini güldürmek, sevindirmek hocam.
Nedir?
Kardeşinin üzüntüsünü gidermek.
Nedir Hamza?
Karşıdakinin üzüntüsünü gidermek.
Ha, eyvallah.
Tebessüm.
Meseleyi çözmüşsünüz siz. Şakanın, mizahın mantığı nedirmiş? Ondaki hüznü gidermek. Yahu biz bir şaka yapıyoruz, adamda olan sevinç de gidiyor. Adamda birazcık moral varsa o da gidiyor. Diyor kardeş sen niye böyle benimle dalga geçiyorsun? Ya da niye bunu yaptın? Ya şakanın mantığı budur. Müslümanı sevindirmek, Müslümandaki hüznü gidermek. Ama sen şaka yapıyorsun, Müslümana hüzün sokuyorsun. Diyorsun ki o kendi içinden niye bana böyle dedi ki? Niye bana bunu yaptı ki? Beni alay mı etti? Bana şunu niye mi yaptı? Niye böyle kırıcı? Nebi Aleyhisselam ne diyor? Kardeşlerinizle şakalaşırken kırıcı olmayın. Onları kırmayın. Bir mantığı yok o şakanın yani. Ve kardeşler bakın bir ayet var. Bir ayet var. Bu ayet hepimizin kulağına küpe olsun. Ve bu ayetin tefsiri. Tefsir ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın özellikle tefsir hakkında kendisine dua ettiği sahabi İbn Abbas radıyallahu anhüme. O bu ayetin tefsirini yapıyor. Yani ayetlerin tefsirinde kardeşler İbn Abbas radıyallahu anhüme birinci sıradadır. Nebi Aleyhisselam'dan sonra birinci sıradadır. O yüzden ben bir ayetin tefsirine bakarken ilk başta İbn Abbas'ın o ayet hakkındaki yorumuna bakarım, tefsirine bakarım. Bu ayet ile ilgili de İbn Abbas bakın ne diyor. Biliyorsunuz ayeti.
Estaizu billah. Ve udiyel kitabu feteral mucrimine muşfikine mimma fihi ve yekulune ya veyletena ma li hâze kitabi la yugadiru sagireten ve la kebireten. O kitap onların önüne koyulduğu zaman onlar kitaba bakacaklar, okuyacaklar. Diyecekler ki ya Rabbi bu ne biçim bir kitapmış. Ne küçük bırakmış ne büyük ya Rabbi. Her şeyi yazmış. Her şeyden haberdar. Her şeyi bize bildiriyor. Yani her şey bu da mı, bu da mı, bu da mı? Ne küçük bırakmış ne büyük. Ne hafif ne ağır. Hepsini toplamış bu kitap. Bu ne biçim bir kitapmış diyecekler. İbn Abbas radıyallahu anhüme bu ayeti nasıl tefsir ediyor biliyor musunuz? Diyor ki buradaki ne küçük bırakmış ne büyük bırakmış var ya. Buradaki küçük ve büyükten kasıt nedir diyor biliyor musunuz? Buradaki küçükten kasıt ne küçük bırakmış var ya ayette. Küçükten kasıt bir Müslüman bir Müslümanla dalga geçtiği zaman, alaya aldığı zaman, ona kırıcı şaka yaptığı zaman ona tebessüm eden, orada üçüncü bir şahıs var mesela, ona tebessüm eden Müslüman içindir diyor. Buna diyor büyükten kasıt, bu ayetteki büyükten kasıt ise ona dişleri görününceye kadar gülendir diyor. Ne küçük bırakmış ne büyük bırakmıştan kasıt neymiş? Peki bu olaya şahitlik yapan, tebessüm eden ve gülenle alakalı. Ya alaya alan adamın durumu ne olur? Ya alaya alan, aşağılayan adamın durumu ne olur? Bu kardeşler Allah katında büyük bir meseledir. Allah Azze ve Celle ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Alaya alan kimsede kibir vardır ve Müslümanı küçük görme vardır. Bu hastalık yatıyor onun kalbinde. En kötüsü de bu zaten. En kötüsü de bu. Allah Subhanahu ve Teala ne diyor? Asa en yekunu hayran minhum. Umulur ki onlar onlardan hayırlıdır. He, nereden biliyorsunuz siz? O belki senden hayırlıdır. Sen niye küçümsüyorsun onu? Niye küçümsüyorsun? Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Bihasbi imri'i mineşşerri en yahdira ahahul muslim. Müslümanın Müslüman kardeşini küçük görmesi, ona alaya alması ona kötülük olarak yeter. Başka kötülük işlemesine gerek yok. Senin başka kötülük işlemene gerek yok. O sana yeter. Azap çekmen için, Allah'ın gazabına uğraman için yeter diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Peki bakın ben size Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın şakalaşmasını biliyorsunuz. Nasıl ashabıyla şakalaşmış, nasıl şey yapmış biliyorsunuz. Ben size Nebi Aleyhisselam'ın bununla ilgili belki onlarca örnek anlatırım. Bir örnek anlatayım. Ve ben bunu Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı içerisinde en ağır şaka olarak gördüm. Nebi Aleyhisselam'ın ashabına yaptığı en ağır şaka.
Size anlatayım şimdi. Ben öyle gördüm. Kiminiz dersiniz ki yok bu daha ağırdı. Ama ben o şakalarla alakalı özel yazılmış kitaplarda okudum. Özel rivayetlerde baktım. Özellikle araştırdım. Ama ben İbn Sa'd'ın tabakatında Nebi Aleyhisselam'ın bir sahabiye işlediği bir şakayı en büyük, en ağır şaka olarak gördüm. Siz ondan artık pay biçin. Kardeşler, İbn Sa'd tabakatında anlatıyor bu olayı. Abbas bin Mirdas isminde bir şair var. Şair bir sahabi. Bu da Nebi Aleyhisselam'a bazı meselelerden dolayı böyle gelip şikayette bulunuyor. O şikayette bulunduğu sebeplerden bir tanesi de ganimet malından az alması. Ganimet malından az almış. Nebi Aleyhisselam da biliyor yine o şikayetle gelecek. Bilal Habeşi yanına çağırıyor, ona bir takım şeyler söylüyor. Neyse. O sahabi geliyor. Abbas ismindeki o sahabi geliyor. Nebi Aleyhisselam'a diyor ki ya Resulallah sen bana ganimetten az verdin. Nebi Aleyhisselam da biraz yüzünü çatıyor. Bilal Habeş'e dönüp diyor ki ey Bilal diyor, al diyor götür şunun dilini kes diyor. Al götür şunun dilini kes diyor. Bilal Habeşi de buna yapışıyor. Alıp götürürken bu da bağırıyor. Diyor ya Resulallah diyor dilimi mi kesecek? Ey ensar, ey muhacir benim dilimi mi kesecek diye böyle. O sahabi de bir anda korkuya kapılıyor. Bilal Habeşi de biraz sert yapıyor. Gel bakayım diyor böyle. Biraz böyle kolunu da sıkıyor götürüyor böyle. Adamın rengi bezi artıyor. Ya diyor benim dilimi kesecek, benim dilimi kesecek. Bilal Habeşi kulağına dönüp diyor ki sakin ol diyor. Sen gelmeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki ben sana al Abbas'ı götür dilini kes dediğim zaman götür ona bir elbise ver. Yani elbise ver dilini kes yani daha konuşmasın. Dedim diyor. Resulullah Aleyhisselam ne yapmış? Böyle bir şakada bulunmuş. Bu da kardeşler Resulullah Aleyhisselam'ın sahabisine yaptığı en ağır şakalardan bir tanesi. Yani. En ağır şaka. Benim yanımda en ağır şaka yani. O da o anda hemen bir anda yapıyor. O da o sahabinin haline uygun olduğu için yapıyor. Her sahabisine de bunu yapmıyor. Bir gün sahabiler bir sefer esnasında Müslümanın bir tanesi deve yularını aldı, yastığın altına koydu. Müslümana da şaka olsun diye o deve yularını aldılar, sakladılar. O da bir oraya koştu, bir oraya koştu, bulamadı, korktu. Resulullah'a bu haber getirdi, Resulullah ashabına kızdı. Dedi niye bunu kardeşinize yaptınız? Kardeşinizi korkuttunuz. Niye? O anda ona o yakışmıyor. O anda o yakışmıyor. Demek ki şakanın yeri, zamanı, yapılacağı hal hepsi birbiriyle alakalı kardeşler. O yüzden kim bir Müslümanı alaya alıyorsa onda hem kibirden şüpheler vardır. Kardeşini küçük görme hastalığı vardır. Hem de bu Allah ve Resulü yanında azim bir şeydir. Allah Azze ve Celle bizi bundan, böyle amellerden, böyle hasletlerden uzak tutsun. Allah Azze ve Celle kalbimizi ıslah etsin kardeşler. Vallahu galibun ala emrih. Velakinne ekseran nasi la ya'lemun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.